Ziraat Mühendisleri Odası olunca önümüzde bir seçim var zannedersem. Bir seçim hazırlığı var. Dolayısıyla tür odalar şehrimiz için önemli yerler teşkil ediyor. Kendilerine başarılar diliyorum.
9, 10, 12 2023 Cumartesi ve Pazar günü günleri daha doğrusu yapılacak olan Ziraat Mühendisleri Odası Genel Kurulu ve olağan seçimli Genel Kurulu'na sizleri davet etmeye geldik ve grubumuzla sizlerle seçim öncesi bir tanışma, kaynaşma toplantısı yapmaya geldik. Odamız yönetimine talip olan meslekle birlik grubu üyesi arkadaşlarımız bugün çok kalabalık bir grupla temaslarımızı devam ediyoruz. Seçim öncesi tüm ilçeleri, tüm meslektaşlarımızı odamıza üye ve üye olmayan tüm ziraat mühendislerini seçim öncesi ziyaret ettik. Odamız yönetiminin koşan, konuşan ve aktif bir oda olması gerekliliğinden doğan sonuç üzerine biz de grubumuzla beraber daha önceden yaptığımız hazırlıklar sonucunda oda yönetimine aday olduk. Şu mesajları veriyoruz öncelikle Kayseri kamuoyuna ve basınımızın değerli temsilcilerine. Tecrübeliyiz fakat dinamiyiz, yani genciz. Konuşan fakat her kurumla barışık bir oda olacağız. Meslektaşlarımızın sorunlarını dile getiren ancak her kurumla barışık olan, her kurumla uyumlu çalışan bir oda olacağız. Atama ve talimatla değil, meslektaşlarının hür ve özgür iradeleriyle ve seçilerek gelen yönetimler tarafından yönetilen bir oda olacağız. Güçlü olacağız, sesli olacağız, üreten olacağız. Başta Kayseri tarımı olmak üzere ülke tarımının sorunlarıyla ilgili çözüm önerileri üreteceğiz.